Bu defa erkeklerin hangi kadınları çekici bulduğuyla alakalı harika bir araştırma yaptım. Hazırsanız başlayalım. Yapılan bilimsel araştırmalara göre ölçülerin hiçbir önemi yokmuş. Asıl önemli olan oranmış arkadaşlar. Bel ölçüsünü kalça ölçüsüne böldüğünde çıkan 0.7 oranı erkeğe çekici gelen kısmıymış. Yani 90-60-90 olmaya hiç de gerek yokmuş. 70-100 de olabilir, 80-110 da olabilirmiş. Hatta göğüs de değil, önemli olan bel ve kalça oranıymış. Yani balık etli tombul kadınlarda da orantı varsa erkeğe çekici gelebiliyor. Zayıflık illa şart değil. Sağlıklı kiloda ve hormon dengesi yerinde olan bir kadında östrojen hormonu yağ dağılımını vücuda bu şekilde yapıyormuş. Yani senin 50 kilo, 60 kilo, 70 kilo olman hiç önemli değil. Sağlıklı görünüp görünmemen önemli. Yağ dağılımını östrojen hormonun dengeli yapabiliyorsa sağlıklısın izlenimi veriyorsun karşı tarafa. Bu da çekici geliyor.